Seçenek sunuyorum. Ben babadan, dededen, atadan Cumhuriyet Halk Partiliyim. Ama yapılan bu son durum içime sindiremiyorum diyen İzmirli tüm seçmenlerimize sesleniyorum. Elimde AK Parti'ye gidip oy vermek istemiyor diyen tüm seçmenlerimize sesleniyorum. Gelin oylarınızı Memleket Partisi'ne verin. Gelin oylarınızı Cüneyt Oğuz'a verin. Yine aynı şekilde bugüne kadar oylarımı AK Parti'ye verdim. Ama AK Parti'nin de ülkeyi getirmiş olduğu durum malum. Bu durumdan memnun değilim diyen tüm AK Parti seçmenlerine de sesleniyorum. Artık alternatifsiz değilsiniz. Artık bir seçenek var. Bu seçenek Cüneyt Oğuz'dur İzmir'de. Memleket Partisi'dir ve tüm bu düşünce içindeki seçmenlerimizin oylarına talibim. Ve yine aynı şekilde Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçmiş dönemde oy vermiş olup da Milliyetçi Hareket Partisi'nin AK Parti'nin peşine takılıp yürümesinden dolayı rahatsız olan tüm seçmenlerimizin de oylarına talip olduğumu, hatta HDP geçmiş dönemde oy vermiş olan ancak terör örgütleriyle arasına mesafe koyma konusunda maalesef rahatsız olan seçmenlerimizde.